Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Evet, Slormancer'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada güzel izlenme oldu iki üç günde. Teşekkür ediyorum hepinize tek tek. Ee, en son ne yapmıştık abi? En son görevlerle devam ediyorduk. Evet, şuradan o zaman görevi burada gösterdiğine göre buradan devam edebiliriz abi. F ile devam ediyoruz. Evet. Breach Hunter. Okçumuzla devam ediyoruz abi. Umarım keyif alıyorsunuzdur videodan arkadaşlar. Bu arada Hero C J'ye sürekli güncelleme geliyor. O yüzden çekmiyorum arkadaşlar. Silinecek diye karakter. Zaten bir karakter gitti. Tekrar baştan hep birlikte yapacağız. Şimdi All Breach, yine All Breach'lerden devam. Hop. Ulan şunu görmedim ha. Atmış oraya. Gel babacım. Şimdi şu şeyleri, kavanozları temizleme görevi de vardı da bu o değil zannedersem. Mümkün olduğu kadar çok kavanoz kır diye bir görev var. O da gelecek. Şimdi neydi bizim skillimiz? Şuydu abi. Tamam. bin sekiz yüzde e, şeyimiz var. Neydi lan şunun adı? Salor muydu? Slor muydu? Ya şey işte ya. Balçık balçık. Ya balçık diyelim biz ona abi. Unutuyorum ben onun ismini ya. Saçma sapan bir ismi var onun. iki binde balçığımız var. Çok fazla skill alamıyoruz. Ben yeni skill'ler açma peşindeyim. En son ne açmışız abi? Şunu açmış mıydık? Hatta şunu da açmıştık. Ha, on üçüncü levelde şu vardı. Tamam. Tamam, on üçüncü levele daha var abi. yedi leveliz daha. Oo, şurada boss var. Bakın şu yeşil noktalar boss çıkacak demektir arkadaşlar. Oraya doğru bir gidelim. Oraya doğru bir gidelim. Hop. Daha klasımızı seçmedik henüz. Zannedersem onuncu levelde klas seçecektik. O balçıkları da çok harcamak istemiyorum açıkçası. Biraz e, balçık biriktirelim. Belki klasın şey, e, yeni gel-, açacağımız klasın şeyini geliştirebiliriz. Skill'lerini geliştirebiliriz. O yüzden şimdi görmeden e, skill'lere yatırım yapmak istemiyorum açıkçası. Hani buraya kadar mecbur verdik. Hop, güzel. sekiz level. Al babacım şunu. sekiz level olduk bile abi. Ve şeyimiz dört level oldu. Şu birinci skill'imiz dört level oldu abi. Süper. Hop. Bunlar çok uyuz ya. Kaç? Kaçınma skill'i falan gelecek. Şu space skill'i arkadaşlar. Şuraya da bir skill gelecek. Sınıfımızı aldıktan sonra, yani klasımızı seçtikten sonra oraya da bir skill'imiz gelecek. Abi bu müzikler beni öldürüyor ya. Vallahi öldürüyor ya. Ya şahane ya. Nerede o boss ya? Ulan nasıl bir yola koydunuz lan onu? Labirent gibi anasını satayım. Abi doksan, seksen, yüz bire kadar falan vurabiliyoruz. Çok iyi ya. Valla yüz biri görüyoruz abi. yüz biri görüyoruz abi.
O şu kılıçlı vurursa fena vurur. Öttürür yani. Ha bu arada şey geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, Attribute miydi neydi? Şunlar geldi abi. Attribute'ler geldi. Biraz şurada hasara vereceğim abi. Şurada biraz hasara vereceğim abi. Raw damage'a vereceğim abi biraz. Ee, çünkü Raw damage'la Reaper damage'ın birleşimi e, bize skill damage'ı veriyor arkadaşlar. O yüzden şuna bir tane vereceğim abi. Şimdi yüz bir falan vuruyorduk. Bakayım değişecek mi? Evet, yüz dokuza kadar falan çıkardık gördüğünüz. yüz doksan üç abi, yüz on dört. Abi o Raw'a yani üç beş e, çentik gidebiliriz oraya doğru. Ve boss'a geldik. Ulan tam boss'a gelmişken vermemiz de iyi oldu. Oraya üç beş yani onu, onu unutmayın arkadaşlar. E, Raw ve e, şey damage, Reaper damage, yani şurada silahımızda var ya abi. Bak Reaper damage diyor ya. Bir de Raw damage diyor. Yani ekstradan bir damage'ı daha var onun. Her levelde artı altı alıyormuş o bu okta. Daha yeni okumuza geçmedik değil mi biz? Tabii yeni okumuz daha vermedi bize. Ee, bu oku da level iki yapmışız. Yani Raw damage'da Reaper damage birleştiği zaman skill damage'ınızı etkiler arkadaşlar. Yani average skill, yani şu şunu etkiler. Tamamen bunu etkiler. Büyücü olmadığımız için burası sıfır tabii. Ee, şimdi burada bol bol evasion vereceğiz. Kaçınmaya vereceğiz. Çok armor'a girmeyeceğim. Ee, çünkü okçu olduğumuz için zayıf bir karakteriz. Bize kaçınma daha çok lazım abi. Hepsi tamammış. Şunu da alayım. Hop başlatalım abiciğim. İşte bu. Aa boss çıkmadı lan. Boss niye çıkmadı abi? Oğlum güçlendik o kadar. Gelsene köftor. Amperi koku seni. Aa gelmedi. Aha. Vallahi aldık. Vallahi aldık arkadaşlar. İşte bu be. Got it. Anladık dedik oğlum. Abi yeni okumuz geldi. New Slorm Reaper Found. Bow of the Sharpshooter. Abi şunun güzelliğine bak. Abi şunun güzelliğine. Oğlum sana geçeceğiz tabii ya. Ulan elimizdekine bak. yirmi beş otuz beş. Fakat bu, görüyor musunuz altta özelliklerini arkadaşlar? Her bir levelde Reaper damage verecek. Artı bir multiplayer. Aa çoklu atış gibi bir şey herhalde verecek. Ee, armor delme verecek. Çok güzel. Elemental e, deleceğiz. Penetration neydi lan? Delme gibi bir şey miydi? Dayanıklılık mıydı? Delme miydi? Öyle bir şeydi. Yani armorlara ve elementallere karşı bir şey yapacağız yani. <laughs> Abi bu çok güzel. Bunu alalım. Bunu alalım abi. Bunu uzun bir süre kasalım ve equip dedik. Abicim şuna bak. Oğlum çok güzel lan. Bu ne lan? He dur. Bir dakika buna ananı. Oğlum ne yaptın lan? Oğlum ne yaptın?
Arada bu çıkıyor. Onu diyormuş o. Projectile. Tamam ya. Çoklu atış gibi bir şey herhalde ya. Ya oğlum. Canını yerim senin. Oğlum çok iyi oldu lan. Kaç? Gelin oğlum. Bütün bosslar gelsin. Ulan bir de rava bastık mı var ya biraz. Attribute'lardan, yeteneklerden yani biraz damage'ı da verdik mi abicim? Burayı rahat rahat, yani bu dungeon'ı bu ekte en azından rahat rahat bitiririz diye tahmin ediyorum abicim. Evet, başka. Bir boss daha var. Gördüm. Yukarıda, solda. Haritada, mini haritada da gözüküyor yeşil. Bakın. Şundan bahsediyorum. Şurada bakın. Şurayı açtığım zaman şu. Şu nokta. Evet, şu özellik geldiği süre boyunca, o orada durduğu süre boyunca çoklu atıyor abicim. Abi seni yerim ben ya. Seni yerim ben ya. Oo boss. Gel babacım. Gel. Yeni okumuzun tadına tabii ki senin de bakmaya hakkın var. Hop. yüz yetmiş dokuz falan vuruyor dayı. Oğlum senin bak şu düşme hızını ilerletecektim ama tepeden yağan okların. Şimdi harcamayacağım şeyleri, balçıkları. Hele bir class seçelim de. Hele bir class seçelim de. Class'ta bakalım neyi seçeceğiz. Atak hızlı var. Ha, dur şuraya gireyim. Örümcekler bunlar yavaşlatıyor. Hop hop hop. Güzel. Bunlar yavaşlatıyor abi. Evet abi. Geldik. Bakalım burayı bitirince kimi getireceğiz köye? Yeni bir... Oo, level iki yaptık bile oğlum oku. Bak gördünüz mü, yavaşlattık. Oku level iki yaptık abi. Güzel. Kaç kurban daha kesmemiz lazımmış bakayım. otuz dört victim daha. Ha, otuz dört victim kesmişiz. Ee, pardon. Tabii otuz dört victim kesmişiz. Ee, bir dakika ya. yüz elli dört. Ee, nasıldı lan bu? yüz elli dört level şeyde X P'de şu anda. iki bin iki yüz yirmi sekiz X P'de level üç olacağız. otuz dört tane kesmiş. Onu gösteriyordu ya, şu kadar kesmen lazım falan diye. Neyse şurayı bir açayım da. Experience. Bir dakika. Oha. Oha bu ne lan? Abi hızlandı. Hızlanma özelliği verdi abi. Oğlum ok çok iyiymiş lan. Give you powerful bonus. Ha.
Powerful bonus. Şurada bir şey vardı abi. Zannedersem o verdi. Zannedersem o verdi abiciğim. Şuradan hemen evet bir tık daha araba vereyim. Şunu şuralara kadar falan götürebiliriz abi. Şuralara kadar falan götürebiliriz. Atak hızıyla ilgili çok bir şikayetimiz yok şu anda. Çıkışı hala vermedi. Tamam, temizlemeye devam abicim. Temizlemeye devam abicim. Hop. Of. Oğlum sen hep kal böyle ya. Oğlum şu özellik hangi skill'den geliyor ya? Yalnız mana ile ilgili problemimiz olacak. Abi bu skill hangisinden geliyordu? Allah aşkına ya. Bu değil abi. Şu değil ya. Bundan da gelmiyor. Ulan bir yerden bir daha bakacağım şuna ya. Abi bundan mı geliyor? Çözemedim. Neyse bakarım abi ona ya. Şu çizme gibi skill e, oktan geliyor. Onu, onu biliyorum da. Abi çok iyi bu ya. Oğlum şu bitmeden açalım şurayı bari. Hop. Anam boss geldi. Direkt boss geldi. Güzel. Gelsin abi. Kaç kaç kaç. Şu altında yeşil yanan yerler. Onların attığı skill'ler. Oralara değmiyoruz. Kaçıyoruz abi. Baba seni benim bu okla yemem lazım takır takır. Ama sürekli bir şey atıyorsunuz. Hiç durmuyorsunuz. Bu çok kötü. İki dakika durun bu oğlum. Abi bu şey skill'i ya. Bizim tuzak skill'i ya. Tamam, kafalarında çıkan tuzak skill'i abicim ya. Tamam tamam. Tuzaklama skill'ine vermiştik ya abi. Birinci şeyde. Of, level üç oldu lan okumuz. Abi harikasın. Bu arada canım gidiyor. Şu bire basalım. Biraz can alalım. Evet evet bizim biraz güçlenmemiz lazım abi. Bizim Rav'a daha çok yatırım lazımdı. Aa evet, şey marketçimiz geldi abi. Tamam güzel. Marketçimiz geldi abi. Şunları bir alalım. Bu bizim marketçi kızımızdı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Evet oydu abi. Tamam. Çünkü itemleri satabilme özelliğimiz de var abi. Evet burayı da bitirmiş olduk ve home'a gidelim. Şöyle kahvemizden de bir yudum alalım abi. Güzel. beş bin tane de balçık. Slorm biriktirmişiz abi. Süper. Devam abiciğim. Evet, Gemma açıldı. Bu arada ee, bakalım abi şimdi ne var ne gelmiş. Şu gelmiş abi. Abi elli altı evasion'ı var. Maksimum manası var. Abi kesinlikle sen takacağım tabii ki. Ee, armor'u var. Elemental resistance'ı var. Attack speed'i var ama Ee, Elemental Resist Attack Speed veriyor artı üç. Attack Speed'e zaten verdiğimiz için birazcık armor alabiliriz. Bir de resist alırız abi. Büyücülere karşı resist alırız. Zaten level dörtmüş bu. Bunu al abi. Ee, burada ne var? Hmm, Evasion, Attack Speed. Tak abi ya. Levelleri yüksek olanları zaten takalım. Evasion'ı var. Thorn damage'ı var. Thorn damage'da içimiz, işimiz yok. O physical bir damage. Ee, Raw damage'ı var bunun. Güzel. Armor'u var. Abi Evasion istiyorum ben. Ben Evasion istiyorum biliyor musun? Evasion istiyorum abi. Aynen. Ben kaçınma istiyorum abi. Ee, critical ulan yüzde beş ve Evasion. Abi çok güzel. Bunun Evasion daha yüksek. Ver bunu babacım. Manası ve Evasion'ı var. Elemental Resist maksimum mana yetmiş altmış iki mana hiç önemli değil. Evasion şurası abi. Kaçınma yani. Ee, Elemental Resist ve Move Speed var. Gerçi artı iki Move Speed'miş. Öbürü daha iyiymiş lan. Daha hızlıymış öbürü. <laughs> Mana yüz kırk mana veriyor abi. Kesinlikle bunu alacağım. Kesinlikle bunu alacağım. Thorn damage'da işim yok. Gerçi öbürü de Thorn damage'mış. Ama bunun Evasion'ı elli birmiş. O zaman bunu takacağız abi. Tak abicim. Attack speed'i zaten alıyoruz. Armor var. Element ama critical şansı var bunun. Geç abi. Raw damage'ı var on altı. Onun da evasion'ı var. Daha mantıklı gözüküyor. Burada ne var abi? Evasion mana, raw damage. Damage'ı biraz yükseltiriz. Evasion'dan keseriz. Maksimumdan keseriz. Ee, ulan damage deyince şimdi çok da işime gelmedi ya. Abi mana gitmesin ya. Mana lazım. Evet, geri kalanlar tıraş abi. Şimdi geri kalanları arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi marketçi ablayı getirdik. Tamam mı abi? Bu şimdi konuşacak. Bıdı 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 bıdı. İşte yapabilirsin, edebilirsin. Yes diyeceğiz abi. Ee, şimdi bu ablada e, farklı şeyler de var ama gördüğünüz gibi parayla açılıyor arkadaşlar. Para kasmak biraz sıkıntı. Ee, buraya satacağız itemlerimizi. Dur. Oğlum sağ tıkla. Sat şunu. Heh. Şunları bir satalım abiciğim. O şeyleri, e, özelliklerini para topladıkça açarız zaten abi. Market job. Çünkü diğerlerine de, de para lazım. Craftman, işte demirci var, bilmem ne var falan. E, hepsine para lazım abiciğim. Evet abi, aşağıda bir görevimiz açılmış. Dur bakalım neymiş. Ha, yeni okumuzu aldık. Amcamıza tanıtacağız. Dur. Dur dur. Gel babacığım. Gel babacığım. Evet, anlat baba sen de. Evet, did you know, biliyor musun? Destroying Slormancer. İşte kaç tane öldürürsen şeyin artacak falan. E, şu an level üç olduk bile. E, seksen altı victims. seksen altı tane e, yaratık öldürmüşüz ve altı yüz elli altı X P'deyiz. üç binde level atlayacağız. Dolayısıyla level atladığımızda bir alttakine geçecek abi. Ee, Gripper damage. Ha, yüzde üç olacak bu sefer. Bu sefer yüzde üç artacak. Armor penetration. Penetration ya delmek diye sanki kalmış aklımda ama neyse. Yani güzel bir ok abi. Güzel bir ok. Bununla devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bir dungeon daha atalım abi. Sen oğlum konuşmadık mı seninle? Ya ben rest in peace. Tamam, teşekkür etti Brian. I hope daha iyisini bulursun inşallah diyor. İnşallah babacığım. Bir şey verdi. Bir dakika. Ne verdin lan bize? Oo abi, legendary kolye verdi bize. Artı bir raw damage'ı var. Artı bir raw damage'ı var. Başka bir özelliği var mı? Başka bir özelliği yok. Bunun çünkü ee, şey özelliği vardı. Şu, şu özelliği veriyordu bize. Cam basıyorduk abi. Bunda herhangi bir özellik yok anladığım kadarıyla. Sadece raw'ı arttırdı değil mi? Bakayım abi şimdi şu yüz altmış bir takıyorum abi yüz altmış iki. Çok bir şey vermedin ama Legendary efekt. Bunun da bir efekti varmış. Dur, ağzım kurudu. <laughs> Level sperm becomes same type that you own up to Ee, level yirmi beşe kadar bir özellik, legendary efekt. Bir efekt varmış ama tam olarak ne olduğunu anlamadım. Şimdi görürüz abi. Şurada çıkıyor zaten efektler. Bir gidelim abi. Bir dungeon daha yapalım. Bir dungeon daha girelim abicim. Bir dungeon daha girelim abicim. Hop. Evet, daha çok yolumuz var abi. Daha çok yolumuz var. Repair kit bilmem ne. Defeat waves. Ha, wave'ler gelecek. Ay, burası çok gıcık. Sürekli wave gelecek abi şu alanda. Olsun olsun, hallederiz. Burası çok güzel X P almak için süper bir yer abi. Çünkü sürekli eleman geliyor. Ya şu oklar birazcık daha şöyle hızlı düşseydi. Hadi oğlum, efektimizi ver. Şu hızlanma efektimizi ver. Allah'tan tuzak. Oo, yeşil item düştü lan. Alalım. Evet, ilk wave bitti. Bekliyoruz babacığım. Tabii hep böyle masum olmayacak arkadaşlar. on iki tane wave gelecek. on iki tane wave gelecek abi. Bak hiç kıpırdamıyor bir de kenardan sinsi sinsi nasıl sıkıyor abi. Bunlarda para var abicim. Dediğim gibi para bu oyunda çok önemli. Altın çok önemli arkadaşlar. Çünkü çoğu, e, şeyde hani bu işte demirciydi, ne bileyim işte ya N P C'lerden alışveriş işte bir şeyler yapabilmek için falan onların çünkü her bir N P C'nin açmamız gereken bölümleri var. Az önce gördüğünüz gibi. E, onlar hep parayla açılıyor arkadaşlar. Yani altınla açılıyor. O yüzden gold oyunda çok önemli.
Kasacağız abi. Kasacağız. Güzel izlendi. Umarım oyunu sevmişsinizdir. Ee, oyun evet biraz böyle yüz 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 elli lira bantlarında falan gidiyor şimdilik ama indirime girip alınabilir. Ya şöyle diyeyim. Bir sürü boktan oyun yani yedi yüz sekiz yüz lira bin lira e, gibi fiyatlara satılırken şöyle harika bir oyunun ki güncelleniyor. Ben az önce videoya girerken yine güncelleme geldi. Onu bekledim arkadaşlar. Yine bir ufak tefek e, şeyler düzeltilmiş edilmiş falan. Ya çok güzel bir ekibi var oyunun. E, sürekli ilgileniyorlar abi. Ya herifler yapıyorlar yani oyuna bayağı gönül vermişler anladığım kadarıyla. Ya şu, şu kalitede bir oyunun e, bu kadar saat şey bu kadar e, bir fiyata satılması artık bana normal geliyor. Ne diyeyim abi yani yüz yüz elli lira bir oyuna artık komik gelmeye başladı bize arkadaşlar. Ya bin liradan aşağı oyun yok abi. Ya ben M M O R P G delisiyim. Ya düzgün oynayabileceğim M M O R P G yok abi. Aylıkları olmuş iki yüz lira ya. Abi biz ne oynayacağız bilmiyorum ki. Ben Elder Scrolls Online manyağıydım. Deli gibi oynuyordum onu arkadaşlar. Hatta oynarken videolarını çekmeye, düşünmeye başlamıştım. Yani iyice böyle oyunu kapmıştım, kavramıştım. Of, bir sürü de yeni özellik ve yeni skill'ler geldi. Bu arada level atladık abi. Dur bakayım öyle duruyor mu? Hah. Yok buraya s-, yok skill'imiz gelmemiş henüz ama şey verebiliriz. Şimdi şöyle bir damage'ımızı bir arttıralım abi. Artı üç yüz. Ee, tam videolarını rehber şeklinde yapmaya çalışırken, ba-, düşünürken otuz lira olan aylık yüz otuz lira oldu abi. Ulan ben zaten oyuna yüz lira para vermişim. Niye her ay yüz otuz lira ödemek zorundayım? Yani hadi bedava oyunları anlıyorum da Elder Scrolls Online'ın böyle bir şey yapmasına aklım sırrım ermiyor arkadaşlar. Ee, yani oynayacak M M O R P G oyun bulamıyorum açıkçası. Gerçekten bulamıyorum. Ya şu an, e, C'de bir dakika bir şey gelmiş lan. Ne gelmiş? Aa, sınıf seçiyoruz. Neyse bunu başka bir bölümde seçeriz arkadaşlar. Sınıf seçeceğiz. Şu wave'i bitirmemiz lazım. Çünkü ona biraz kafa yormamız lazım. Videoda çok uzamasın. Çok uzayınca biliyorum izlemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle yirmi dakikalık ya da yarım saatlik videoları daha çok seviyorsunuz. Dediğim gibi elimden geldiğince zaten hızlı hızlı çekip atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeşil itemi kaçırmayalım. Ölürüz ölürüz. Bu arada iyi idare ettik. Canımız hala full gibi. Ve sekiz dokuzuncu wave'e gireceğiz. Yani diyeceğim o arkadaşlar, oynayacak bir M M O R P G bulamıyorum. Yani bir Albion Online var ya. Albion oynan, Online'da tek başına oynanacak bir şey değil. Yani birisiyle oynamaya kalksan ya adamın işi çıkıyor, götü ağrıyor, başı ağrıyor, kolu ağrıyor, bilmem ne falan. Bir türlü denk gelemiyorsun falan. E, tek başına da oynanacak bir şey değil Albion. E, o yüzden de onu da oynamıyorum açıkçası. E, onun dışında da zaten Arrow Shoot'umuz bu arada beş level oldu arkadaşlar. Birinci skillimiz.
O yüzden bu ara oynayacak bir şey bulamıyorum. Bununla beraber dediğim gibi Diablo çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Diablo iki. Diablo ikiyi çekebiliriz, oynayabiliriz. O da keyifli, o da çok güzel. Zaten efsane abi yani o. Yani onu zaten bilen biliyordur da sırf e, izlenmesi olsun diye, yani siz keyif alın diye onu da bir seri yapmayı düşünüyorum. Hatta bütün e, şeylerden, karakterlerden, bütün karakterleri kasarak seri şeklinde bir Diablo iki düşünüyorum arkadaşlar çekmeyi. Allah nasip ederse, Allah ömür verirse. Güzel olur, keyifli olur. Her karakteri de insanlar öğrenmiş olur. Ben de her karakterle profesyonel değilim. İlk önce bildiğim karakterleri çekeceğim. Sonra ben de bilmediğim, sizlerle beraber çekeceğim karakterler olur. Ama dediğim gibi şu, şu oyuna bir şans verin arkadaşlar ya. Bu oyun sıkılmayacaksınız, emin olun. Emin olun. Ve sürekli güncelleniyor. Zaten abi ya şuradaki silahları toplayacağım diyene kadar zaten ya kaç saat geçer hesabını yapamıyorum bile abi. Bu sadece okçu için geçerli. Büyük ihtimalle ileride başka sınıflar da eklenecek. Ya üç sınıfla bırakmayacaklardır eminim ki. Ve daha açılmayan bir şey daha var. Daha oraya gelmedik. O da sürpriz olsun size. Sadece bu skill'lerle de bitmiyor. Ee, neyse açılınca göreceksiniz. <laughs> Söylemeyeyim şimdi bir şey. Heyecanı kaçmasın. Evet. Boss'umuz da geldi. on birinci seviyedeyiz abi. Hop. Hadi koçum. İyi idare ettik. Vallahi daha şey basmadım. Cam basmadan buraya kadar geldik. İyi de item topladık ama. Oh. Tamam, bitirdik. Güzel. Evet, burayı da bitirdik abicim. Evet, başka toplayacağımız item var mı? Yok gibi gözüküyor abi. Tamam, evimize dönebiliriz. Victory, Enemy Lance. Evet, dokuz bin tane de şey topladık. Çok güzel oldu abi. Süpersin abi. Seals, cross dangerous areas, reach it. Daha tehlikeli bir araya arenaya gidecekmişiz falan filan. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bitireyim. Dediğim gibi çok uzatmak istemiyorum. Böyle kısa kısa çekeyim. Siz de keyif alın. Yani en azından bir çay kahve içene kadar izleyeceğiniz bir süre olsun istiyorum. Ee, yorumlarda yazın ama daha uzun ya da daha az çek abi diye. Ee, bu arada şunu gösterecektim. Buradan sınıf seçeceğiz arkadaşlar. Buradan ee, mesela Art, Arch, Architect of Death var. Sharpshooter of the Wild ve Mist Walker var. Burada alt, aşağıda hangi güçleri fazla? Mesela Evasion, Zehir ve Inner Fires. Bu Inner Fires ne oluyor? Ne ateşi abi bu? Yakı, yakıcı bir özelliği var herhalde.
Ee, bu attack speed veriyor, patlamalar veriyor, projectile, critical chance veriyor. Ee, totem life on hit, vurdukça hayat alıyoruz ve elemental damage, yani büyülü damage'lar atıyoruz. E, büyük ihtimalle şuna giderim diye düşünüyorum. Attack speed ve patlamalar diye. Ama siz de videoyu izlerseniz, yorum yapmak isterseniz buraya hangi sınıfı seçelim? Ee, siz de fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi farklı e, skill'ler de gelecek bunlarla beraber, bu sınıflarla beraber ve şuradaki skill'imizi açacağız. Dediğim gibi şöyle bir bakın durdurarak. Totems, Life Hit, Elemental Damage, işte bunu verecek. Efendim Attack Speed, Projectile, Critical Strike, Evasion, Potion, Inner Fires gibi özellikle olan e, sınıflar var. Siz de yorumlarda fikirlerinizi yazın. O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.